Kalıtsal Bilgi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuna. Bugün sizlerle birlikte PowerPoint sunusu nasıl yapılır onu göstereceğim. Artık günümüzde birçok işte PowerPoint'i kullanıyoruz. İster okul ödevlerimiz olsun, sunumlarımız olsun, projelerimiz olsun. Bunların neredeyse hepsini kullanıyoruz. Ve bunu bilmeyen kişiler olabilir. Bugün size PowerPoint nasıl kullanılır onu göstereceğim. Ve örnek bir sunu hazırlayacağım. İlk olarak PowerPoint'e giriş yaptık. Burada başlık eklemek için tıklayın yazıyor. Bunların hepsini kaldıracağız ilk başta. Bu şekilde tutuyorum. Ben sağ tık sil tuşuna basarak silebilirim. Ardından bir tasarım seçeceğim. Bu tasarım size özgü bir tasarım olsun. Şöyle güzel bir tasarım seçtim. Şimdi bu tasarımı slaytı çoğalt e, başlığı adında bir seçenek göreceksiniz. Buna basın. Ya da C T R L C yani kontrol C ardından kontrol V böyle çoğaltabilirsiniz. Şu anda kombinasyonu ekranda görüyorsunuz. Şimdi slaytı yapmaya başlayalım. İlk olarak slaytın başında herkesin e, görsellikten kaybettiği bir durum var. Görsellik sizin için önemliyse e, çoğu kişi muhtemelen slaytı çoğu kişi şu şekilde bir yazı yapar. Metin kutusunu şöyle seçer ve içine bir şeyler yazar. Fakat biz metin kutusuna değil de şöyle Word Art başlığı adı altında PowerPoint'in bir seçeneği var. Bu seçenekten yararlanacağız. Buradan herhangi bir yazı seçiyorum. Yazı tipi. Bu kısma yazacağım yazıyı seçiyorum. Ben örnek sunu olarak kaydediyorum. Şu şekilde giriş bölümünden bunu büyüteceğim. Ardından şu şekilde ortalayacağım. Biraz büyütelim. Tamam. Şimdi bunu siz boyutunu e, kendi zevkinize veya işte e, önemine göre ayarlayabilirsiniz. Ardından sunuyu geçtim. Bu kısma e, ilk olarak yazacağımız yazıyı seçeceğim. Metin kutusu. Şu şekilde. Buraya herhangi bir yazı yazacağım. Yerdir. Mesela böyle bir yazı yazdım. Şunu şu şekilde sol alta getireceğim. Bu kısımda kalınlaştır, gölgelendir e, en diğerlerinden birisi Arial Black'tir.
Yazı tipi ve buradaki yazı tipini seçebilirsiniz.
Arial Black hem yazıyı kalın gösterir hem de okurken sizin okuyuşunuzu kolaylaştırır.
Ardından resim eklemek istiyoruz diyelim. Örnek veriyorum. Bir e, resim ekleyeceğiz. Şöyle ekle kısmından veya işte masa üstünden e, koyabilirsiniz. Resimler. Ardından bu kısımda desktop veya masaüstü, buraya geliyorum. Biraz aşağı indiriyorum. Ardından rüzgar enerjisini görüyorum. Rüzgar enerjisine basıyorum. Ben burada örnek bir resim olarak rüzgar enerjisini kullandım. Çift tıkladığım zaman şöyle bir yer geliyor. Bu görselliği arttırmak amacıyla yapılan bir şeydir. Resmi ortaladık. Yazıyı da ortaladık. Ortaladık. Ardından ikinci slaytımız hazırdır. Şimdi sıra geldi bunların e, animasyonlarına, geçiş efektlerine. Şimdi animasyonlar kısmı e, gayet basit yapılabilir. Şimdi e, şu, şu şekilde ya üstüne tıklayarak ya da şöyle seçerek, şöyle hepsini seçelim mesela, ya da tek bunu seçeceğim. Bu kısımdan bir animasyon seçiyorum. Uzat ve çevir. Böyle bir animasyon ekliyor. Buraya da evet, ardından e, resim alttan doğru oldu. Resmin yanlışlıkla gölgesine tıkladım, o yüzden yazıya tıklamadım. Şimdi buraya da seçtiğimiz zaman burada böl kısmına işaret ediyorum. Ardından yazıyı bu şekilde koyuyorum. Resmi de bu şekilde koyuyorum. Şimdi e, geçişler kısmına gelip bu kısımda bir geçiş efekti seçmeniz gerekmekte. Ben bu kısımda yani atıyorum, örnek veriyorum. Ben bu kısımda parlama efektini seçiyorum. Burada zarif, heyecanlı, dinamik içerik üç tane kategori var. Bu kategorilerden en beğendiğinizi seçin. Ön izlemek için ise bir kere tıklamanız yeterli. Ardından diğerlerini tıklayalım. Slide gösterisi diyorum. Gördüğünüz gibi geçiş efekti oldu. Bunu Enter'a basıyorum. Ee, animasyonlar geliyor. Bir kere daha basıyorum. Yazı geliyor. Şimdi bu kısımda sonra da artık adınızı şöyle şu kısımda izlediğiniz, buraya izlediğiniz de sosyal mesaj verebilirsiniz. Ee, herhangi bir şey yazıp bunu büyütüyorum. Buraya koyuyorum. WordArt'ta da yapabilirsiniz. Ben şu an uğraşmadım. WordArt'ta e, estetik olur. Buraya ad soyad küçük bir kısma bakın. Bu önemli çünkü kocaman şekilde şuraya yazarsanız olmaz. Şöyle çok alt kısma ad soyad yazarak bunu belirtebilirsiniz. Bugün size PowerPoint programında nasıl sunu yapılır onu gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz.